Herkese merhabalar, yeni bölümüme hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hafif bir makyaj yapacağız. Daha sonrasında da ben 555 tekniğinde bir ASMR tadında bir ben milyonerim olumlamasını sizlerle çekeceğim. Tabii ki de bu makyajı onu çekmek için yapmıyorum. Zaten o videoda makyajım gözükmeyecek. Bugün çok içimden geldi. Sizlerle beraber evde oturuyorum madem. Dedim bir makyaj yapayım. Hemen alıyoruz. Bu arada saçlarım nasıl oldu? Beğendiniz mi? Benim içime aşırı sindi ve bu saçı yıkaması, yapması çok çok daha kolay arkadaşlar. Eğer kestirsem mi diye düşünüyorsanız bence mutlaka deneyin derim. Çok rahatlayacaksınız. Evet. Şöyle saçlarımızı kenarda toplayalım. Makyajımızı yapmaya başlayalım. Biraz şöyle öne geldiğimde daha iyi oluyor ışık. Bugün odada yapmayayım dedim. Hep böyle karanlık karanlık gözüküyor orası. O yüzden bir yandan da BB kremi koyuyorum. Salonda yine benim sevdiğim bir ışıklandırmayla sizlerle beraberim. Evet. Hii, çok oldu. Makyaj videolarını seviyor musunuz? Daha öncesinde böyle makyaj yapıp çok fazla çekmezdim. Şu an çok hoşuma gidiyor. Şu fırçalama olayını çok seviyorum. Ben bir çiçeğim. Ben bir böceğim. Ben bir çiçeğim. Ben bir böceğim. Evet. Şimdi sırada ya göz kalemi çekmek istemiyorum. Çeksem mi? Vazgeçtim. <laughs> Kararsızlıktan ölecekti. Vazgeçtim. Böyle kararsız olduğunuz zamanlar oluyor mu? Bana böyle arada sırada bir vuruyor. O zaman ne yapacağımı şaşırıyorum.
Bir de bana ASMR videosu mutlaka yap diyorsunuz. Deneyelim. Yapalım. Ne ASMR'ı yapalım? Siz söyleyin. Sırada geldik altın vuruşa. Bunu silme demişsiniz. Ben o gün bunu sildim. Ancak altında, yani sürdüğüm rujun altında yine bunun tonu kaldığı için çok güzel gözüktü. O yüzden bir şans daha vermeye karar verdim. Başka bir şey kaldı mı? Yok. Evet.
Tada! Şipşak bir makyaj oldu. Gözlerime kalem çekmedim. Çekse miydim? Bilemedim. Evet, bence güzel olduğunu düşünüyorum. Nasıl oldu dersiniz? Benim çok içime sindi. Şimdi sizlerle beraber 555 tekniğini yazacağım. Bu videoyu kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.